Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın şiddetin son bulacağı vaadinin üzerinden bir gün geçmeden Humus'ta kuşatma altında yaşayan halk hükümet güçlerinin bugüne kadarki en ağır bombardımanına maruz kaldıklarını söylüyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon ise Güvenlik Konseyi'nin Suriye'ye karşı harekete geçememesinin Şam hükümetini kendi halkına karşı yürüttüğü savaşı yoğunlaştırmaya yönelttiğini ifade etti. Ban, Arap Birliği'nin Suriye'deki gözlemci misyonunu yeniden canlandırmak istediğini açıkladı. Bölgeden gelen haberlere göre bugün de Humus'taki operasyonunu sürdüren Suriye güçleri roket ve havan saldırısında hedef gözetmiyor.
Humus'tan gelen ancak bağımsız kaynaklarca doğrulanamayan bu görüntüler ağır bombardıman düzenlendiğini gösteriyor. Bu semtte yaşayanlar bugüne kadarki en ağır top ateşine maruz kaldıklarını söylüyor. Suriye ordusuna bağlı tanklar söz konusu mahallelerin hemen dışında devreye geziyor. Esad rejiminin direnişi bastırmak için son bir hamle yaparak kara harekatı düzenlemesi olasılığı burada yaşayanlar için endişe kaynağı. Hastanelere taşınanların büyük bölümü siviller. Halk umudunu Birleşmiş Milletler'in çıkaracağı karar tasarısına bağlamıştı. Ama Rusya ve Çin'in vetosu hayal kırıklığı yarattı.
This is a field hospital. At seven o'clock.
Burası Sahra Hastanesi. İki yaşlarındaki bu çocuk evlerine düşen havan topu sonucu ölmüş. Birleşmiş Milletler neyi bekliyor? Bütün çocukların, kadınların ölmesini mi?
Is this what the U N is waiting for?
Humus'un bu mahallelerinde tüm dükkanlar kapalı. Günlerdir süren roket ve havan topu saldırısı yüzünden sokağa çıkmak güç. Burada yaşayanlar kendilerine terk edilmiş, dış dünyayla bağlantıları kopmuş hissediyor. Direnişin başlamasından bu yana bu çocuklardan sokağa çıkıp oyun oynayabileni yok. Anneleri çaresizlik içinde.
ما بيطلعوا بنوب على الباب، ما بيوقفوا.
İçlerinden biri, uluslararası toplum bize yardım etmiyor ama Allah Suriye Cumhurbaşkanı Esad'a hak ettiğini verecek diyor. Kendilerini Özgür Suriye Ordusu diye adlandıran isyancıların Kalaşnikovları bombardıman ve tanklar karşısında güçsüz. Suriye ordusunu geçen hafta terk ederek muhaliflere katılan bir asker, rejim güçlerinin içeriden çökmesini umduklarını anlatıyor.
أكثر شيء عم يتعب الجيش هو القصف.
Suriye ordusunun morali bozulmuş durumda. Sivilleri öldürdüklerini biliyorlar. Bu katliamın artık son bulmasını istiyorlar.
Can kayıplarına her geçen gün yenileri ekleniyor. Geride kalanlarsa umutsuz. Dün gece Beyrut'a geçen B B C muhabirinin aktardığına göre Humus'ta kapana kısılmışlık duygusu hakim.
There's very little escaping the city.
Kentten kaçmak hiç kolay değil.
We managed to slip out last night during a pause in the, in the bombardment.
Bombardımana kısa süreyle ara verildiği anda çıkabilmeyi başardık.
We managed to get out of Syria this evening.
Sanırım dün gece çıkabilen bir tek bizdik. O sırada tıbbi malzemelerin, ayrıca Humus çevresindeki köylerden yapılan kan bağışlarının getirildiğini gördüm.
I think last night we were the only people to get out, and I saw uh, on the way in medical supplies and blood donated by people in the villages around Homs, which was held up.
Ama içeri sokamadılar. Humus bölünmüş halde.
They couldn't get it in.
Bizim kaldığımız Baba Amr'da birkaç tane sahra hastanesi var ama onlarda da yeterli ekipman yok.
Um, we're told uh, by people here in Homs, uh, in fact people that we stayed
Uluslararası toplum Rusya ve Çin'in vetosu sonrası ortak bir tutum belirlemeye çalışırken Türkiye bölgesel bir girişim konusunda öne çıkıyor. Arap Birliği ve Birleşmiş Milletler ortaklığında bir gözlem heyetinin gönderilmesi gündemde. Büyük bir hazırlık gerektiren bu süreci Suriye'nin kabul edip etmeyeceği belirsiz. Bu kararsız ortamın ağırlığını ise en çok siviller hissediyor.